Takipçilerim, bana destek olursanız sevinirim. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Abone olduktan sonra yanından zil bildirim açalım. Videodan haberdar olan videomuzu paylaşalım. Videomuza like atalım. Videonun altına yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza destek olursanız bu videoyu herkese paylaşalım. Paylaşmak güzeldir. Anakart RAM nasıl takılır sonra göstereceğim. Şöyle alıyoruz. Diyoruz. Tık. Tık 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 diyor. Tık diye ses geldi oturdu arkadaşlar. RAM böyle takılıyor anakarta sevgili takipçilerim. Anakarta RAM takmayı bilmiyorsanız kesinlikle hiç kalkışmayın. Takarken RAM yuvasını bozarsınız veya RAM'i bozarsınız. Hiçbir şeye yaramaz. Hiç ellemeyin. Benim gibi ustaya götürüp RAM'i falan taktırabilirsiniz arkadaşlar. RAM'i taktırabilirsiniz takipçilerim. RAM'i taktırıp evet, kullanmaya devam eder, kullanmaya başlarsınız takipçilerim. Takipçilerim kullanmaya başlarsınız takipçilerim. Kullanmaya başlarsınız takipçilerim. RAM böyle takılıyor arası. Yorumun altına yazınız takipçilerim. RAM böyle takılıyor. RAM böyle takılıyor. RAM böyle takılıyor. Takipçilerim. İşte böyle RAM takılıyor. Sonra gidip de RAM'i ters takmaya çalışmayın. Çalıştığınız zaman Anakartın slotun tırnağı kırılır. Ondan sonra tırnağı kırıldı. Vay efendim senin yüzünden kırıldı falan demeyin. Kendiniz hata yapıyordur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Kırk ısmarladık. İyi günler. Bye bye. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.